Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ada ne yapıyorsun Mişa'yla? Ben kanalı açıyorum ama siz ne yapıyorsunuz orada? Mişa sen de mi oynayacaksın oyuncak evde? He? Oynayacak mısın? <laughs> Tamam hadi tamam bırak. Hadi bırak gitsin Mişa. Evet. Hop.
Neden gitti?
Ama çünkü biz oyuncak evimizi yapacağız. Arkadaşlar bugün Chelsea ve Lola'nın Evet Chelsea ve Lola yeni bir eve taşınıyorlar gördüğünüz gibi.
Lula taşındı. Evet, merdivenli bir eve taşındı.
Evet ama evlerinde hiç eşyaları yok. Nerede eşyalar Ada?
Kamyon traktör getirecek.
Koş getir. Traktör mü getirecek? Evet arkadaşlar hop. Lola'nın oyuncak evini kuruyoruz şimdi. Evet yavaş yavaş Ada eşyalarını çıkartacak. Çıkartabilecek miyiz bakalım.
Çıkarttık.
Yavaş. Tamam ama hepsi bak dökülüyor.
İçinde daha fazla eşya var.
Evet. Evet daha fazla eşyası var. O zaman şöyle boşaltalım. Tamam bence.
Ben eşyaları koyacağım.
Evet yerleştirelim. Yavaş yavaş Lola'nın eşyalarını yerleştireceğiz. Yatağını koyalım. Evet.
Şimdi de sifon yerini koyalım.
Yavaş yavaş koyalım anneciğim. Evet. Aynasını koyalım. Başka?
Bunun küçük masası da vardı.
Evet sandalyesini yerleştiriyor Ada şimdi. Başka yatak odasına ait başka eşyası var mı? Yoksa banyoyu mu yerleştirelim?
Yok.
Bence banyodan başlayalım şimdi. Eline gelmişken evet klozetini buraya yerleştireceksin. Bak klozet yeri orada.
Ama burası bar ama burada banyo yeri var.
Banyo, aa evet duş yeri varmış arkadaşlar. Ben görmedim. Çok doğru söylüyorsun Adacığım. O zaman oraya evet küvetini koyuyoruz. Aferin Ada.
Hı.
Sen bu işi gerçekten biliyorsun. Şimdi ne lazım?
Tabii ki bize e, evet lavabo lazım.
Lavabosu lazım. İşte lavabosu.
Lavabo da buraya gelecek.
Evet lavabosunu yerleştirdik.
Burada peçete de var.
Aa bakayım. Aa gerçekten hiç görmedim. Evet orada bir havlu peçete asılı.
Evet.
O zaman şöyle mi acaba? Orada havlu peçete asılı olduğuna göre lavaboyu böyle yerleştireceğiz Ada. Bak gördün mü, havlu peçete de orada klozete oturduktan sonra peçeteyi oradan alacak. Ne dersin? Evet bence çok mantıklı oldu.
Evet.
Ya havuzunu şimdi yerleştirmeyelim. Dur havuz sonuna, sona sürpriz olsun. Şimdi mutfağını yerleştirelim.
Tamam. O zaman
Evet havuzu şöyle alalım. Evet.
bak
Mutfağını, mutfak tezgahını yerleştiriyoruz.
buradan görünüyor.
Buraya ne yerleştiriyoruz?
Oraya dolap yerleştiriyoruz.
Tamam ben vereyim sana buzdolabını.
Al bakalım Ada.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bu da buzdolabı Lola'nın.
Buzdolabını da böyle ters koyuyoruz.
Evet. Şimdi üst kata geçebiliriz bence. Burası oturma odası arkadaşlar. Burası da teras. Şimdi orayı yerleştirecek Ada bizim için.
Televizyon. Televizyon ortaya gelecek çünkü burada duvar var.
Tamam. Evet, yukarıda da kliması var.
Evet.
Başka oturma odasına işte koltuklar sanırım.
Oraya koltuklar gelecek oturma ortasına.
Evet, bunlar. Al bakalım. Evet, Adacığım yerleştiriyor bizim için Lola'nın evini. Ya çok güzel oldu.
İyi olacak.
Harika bir oyuncak ev gerçekten. Arkadaşlar, doya doya oynayabileceğiniz, her an her zaman oynayabileceğiniz harika bir oyuncak ev bu Lola'nın tatil evi.
Bunun elbise eşyaları da var.
Aa şey var bak, elektrikli süpürge var. Onu nereye koyalım?
Aa evet. Bunu buraya koyalım.
Evet, oturma odasına hemen elimizin altına da elektrikli süpürgemizi koyuyoruz.
E, ay ay ay.
Çalıştırırız, temizleriz.
<laughs>
Şimdi terası kuruyoruz bence.
Evet.
Evet, terasa güzel bir Evet, terasa güzel bir masa atacağız arkadaşlar.
Teras burada teras. Teras.
Lola ve Chelsea güzel güzel oturacaklar ferah ferah. Ama önce kaydırağı oraya taksak. Şöyle kaydırağı takalım bence.
Bence kaydırağı böyle takalım.
Evet, daha sonra terası yerleştirelim. Evet, aa, taktı bile Ada. Aferin sana Ada. Arkadaşlar Ada kaydırağı taktı bile. Çok hızlısın Ada.
Buraya bence kum havuzu koyalım.
Havuzu da koydu. Evet, içerisinde bu sefer arkadaşlar biz su doldurmayacağız. Birazdan kum dolduracağız. Kum havuzu yapacağız. Adayla öyle karar verdik.
Buradan tersiler bakar zaten ve kapıyı buradan açar.
Aç bakayım kapıyı nasıl açıyorsun Ada? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Chelsea oradan kapıdan girecek.
Şimdi sandalye koyalım.
Balkona çıkacak. Sandalyesi. Bak bu sandalyenin ayağı çıkmış ama onu takman lazım önce Ada.
Tamam o zaman takalım.
Evet, takarsan eğer.
Bunu bana yaklaştırırsak tak.
Evet. Evet arkadaşlar, Adanın eli oyuncaklara çok alıştı. Hemen şipşak hızlı hızlı yapıyor şu anda.
Evet. Çünkü bunlar küçük oyuncaklar.
Tamamdır. Evet. Lola, Lola ve Chelsea de otursun.
Tamam.
Evet, güneşliğimizi de, havuzun güneşliğini de taktık.
Artık da biraz burada havuzda keyif yapar.
Evet, havuzda keyif yapsın. Şöyle de hayvanını getirdik. Lola'nın şurada parkı da olsun. Ne dersin hayvan parkı? Burada Miniş'in yatağı olsun. Gel bakalım Miniş.
Sadece buradan baksın.
Evet, Miniş'i de böyle koyduk. Chelsea yatak odasına mı çıktı?
Evet, ters yatak.
Aa, yatak odasında terastan bakıyor. Çok güzel. Ya her şey çok güzel oldu bence. Bu da sepet, mutfak eşyalarını da buraya koyalım mı şimdilik? Evet, Miniş'le kaydırağı da ben buraya koydum ama sen istediğin yere yerleştirebilirsin.
Tamam.
Burada da mutfak eşyaları var.
Aa!
Evet, hepsi benim cebimdeydi arkadaşlar mutfak eşyaları. Çünkü kayboluyorlar, çok küçükler. Ne oldu, miniş mi kayıyor? Aa, dur o zaman bir saniye. Hemen havuzunu yapalım adacığım minişin. Evet, kum koyacağız çünkü miniş kumda oynasın Lola'yla birlikte. Sen koymak ister misin Ada kumu?
Evet.
Boşaltıyoruz. Dur minişi alayım ben, kumda kalacak. Ya da koy üstüne koy. Evet.
Çık çık bakalım buradan.
Evet, miniş balkonda. Gel miniş, sen bizi burada tabureden izle. Dur tabureye koyacağım şimdi minişi. Gel bakalım.
Melis zaten oradan bakabilir.
Evet, oradan bakıyor ve çok mutlu. Ay arkadaşlar, Ada istemedi. Tamam. Koy bakalım. Evet.
Dalları düşünmeyeceksin.
Gel bakalım miniş. Miniş şimdi kaysın bakalım.
Ben yardım edeceğim. Ben yardım edeceğim.
Hop ya, çok güzel düştü.
Ben size yardım etmek istiyorum.
<laughs> Çok güzel. Aa, miniş küvette de yıkanabilir.
Aa, burada pasta da var. Bu...
Ada, miniş küvette de yıkanabilir bak.
Aa, evet.
Gördün mü? Klozete de oturabilir. Chelsea, sen gelmiyor musun? Aa, gelmeyecek mi Chelsea?
Sensi gelecek misin?
Geleceğim. Ben de geleceğim. Aşağısı çok eğlenceli görünüyor. Lola, her şey çok güzel oldu.
Evet, pasta da var elimde. Geldi.
Hop. Buradan böyle. Kapıdan çıksın Chelsea.
Gel.
Evet, gel bakalım.
Hı? Ben pastayı yerleştireyim.
Evet, tabureyi çekelim şöyle. Hadi buradan kayda gel Chelsea.
Ben pastayı yerleştireyim.
Geliyorum. Hop. Ben havuza kayacağımı zannetmiştim ama kum havuzuymuş. Evet Chelsea, Miniş de kum havuzunda oynamak isteyince biz de su yerine kum havuzu yapalım dedik. Çok güzel olmuş.
Ben tabakları yerleştireyim.
Lola, hadi gel sen de oyna benimle.
Ama tabakları yerleştirmedim.
Lola'nın çok işi var galiba. Sen oyna Chelsea.
Hı.
Şuraya da bir tane ördek bırakıyorum.
Oo, çok güzel var.
Vak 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 vak.
Burada telefon da var.
Telefon mu var? Ver bakalım telefonu. Bu nasıl bir telefonmuş? Şöyle salona koyalım.
Aa, dikkatli olmak lazım.
Tamam, siz artık ufak ufak mutfak eşyalarını yerleştirebilirsiniz. Tarakla aynasını yerleştirdin sanırım Ada. Aa, saç düzleştiricisi tarağı ve el aynası varmış. Onu yerleştiriyormuş Ada.
Aa, nerede?
Arkadaşlar, Lola'nın tatil evini yerleştirdik. Ada ve Chelsea, Lola oynaya dursunlar. Ben kanalı kapatıyorum. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.